Selamünaleyküm, merhabalar. Efendim bakın e, kanalın adı N M C Hakiki Şifam. Neden Hakiki Şifam? Şöyle söyleyeyim. Siz bir doktora gittiğinizde, tıp doktoruna, doktor ne ilaç veriyor? Mesela midenizde gastrit var, reflü. O sadece size e, Gaviscon şurup yazıyor ya da Nexium yazıyor vesaire, Pulset ilaç yazıyor. Bunu al, e, iki üç ay veya beş ay daha kullan diyor vesaire. Ama önemli olan hastalıklarda ne var? Stres de var. E, o zaman bunun için ne yapmak lazım? Manevi anlamda kendini güzel bir şekilde iyileştirmek lazım. Ya da bir hocaya gidiyorsunuz. Hoca ne yapıyor? Hoca size belli bir dualar yazıyor, gönderiyor. O da tıp doktorunun verdiği ilacı vermiyor. O zaman ne yapmamız lazım? Bizim iki kanatlı olmamız lazım. Yani hem sağ kanat hem sol kanatlı olmamız lazım ki maddi manevi anlamda tam bir bütüncül şifaya ne yapalım? Kavuşalım diye. Yani o açıdan bakın, e, siz bir e, gastrit için, reflü için ya da ibs için ya da fibromiyalji için doktora gittiniz. Doktor ilaç verdi. Ama bunların sebeplerinden bir tanesi ne var? E, ağrılar değil mi? Stres var mesela. E şimdi peki o zaman siz stresi yönetemezseniz ne olacak? Hep ilaçla mı yaşayacaksınız? Mesela biz e, üniversitede ders görüyoruz. E, hastalıklar bilgisi adı altında. Şimdi anatomi dersi mesela kaslarınız ağrıyor. Vücuttaki kaslarınız sadece bir ezilme ya da burkulmadan dolayı mı ağrır? Hayır, stresten dolayı da ağrır. O zaman sadece ilaç, ilaç vermek, o burkulma ya da bazı şeyleri gidermek vücudundaki ağrıları ne yapmıyor? Tamamen gidermiyor. O açıdan hem maddi hem manevi açıdan dikkat etmeniz lazım. Bu kanalda bunları anlatacağım inşallah. E, takip etmeniz sizin açınızdan iyi olur. Selametle.